Selamlar, nasılsınız? Dün tercih sonuçları açıklandı. Hepinizi tebrik ederim. Umarım çok içinizden geçen böyle mutlu olacağınız, istediğiniz yerlere gitmişsinizdir. Birçok kişi de Bursa'yı kazanmış. Benim takipçilerimden de kazananlar var, yazıyorlar. Çok seviniyorum böyle olunca. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uludağ Üniversitesi'ne, Bursa Tekniği olsun. Bu videoda sizin için. Geçen sene bu videonun benzerini çekmiştim ama bunu da çekme ihtiyacı duydum. Çünkü bu sene ben yeni yerler keşfettim. Yeni yapılacak bir sürü şey keşfettim ve dedim bunları da paylaşmalıyım yeni geleceklerle. O yüzden bu videonun ikinci versiyonunu çekiyorum diyelim. Eğer izlemediyseniz ilk videoyu da buradan izleyebilirsiniz. Öyleyse direkt videoya geçelim. Çok güzel anlatacağım şeyler var sizlere. Benim Bursa'da gelenlere ilk tavsiyem KYK'da kalmanız arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü diğer şehirlere kıyasla çok fazla yeni yurt yapıldı. Daha fazla kontenjanı var ve çıkma ihtimali yüksek. Hani çıkmayacağını düşünüyorsanız bile şansınızı deneyin. Ben de öyle düşünüyordum ama bana çıkmıştı. Bunun dışında gerçekten özel yurtların fiyatları, kiralar, apartların fiyatları çok yükseldi. Bir şekilde o kirayı şeyi karşılıyorsanız bile bütün paranız oraya gidiyor ve böyle hani konforuna çok düşkün, devamlı eve yurda çok para vermiş insanlar başka etkinlikler yapmaya, gezmeye çok fazla para bulamıyorlar. Tabii ki çok zenginseniz, çok konforunuza düşkünseniz çıkın ama onun dışında ilk düşünce olarak bence KYK'yı değerlendirin. Ya zaten hani üniversite hayatı 4 senelik bir şey ve bitirdiğinizde ne kadar güzel, konforlu bir yerde kaldığınız çok aklınıza gelmeyecek. Daha çok gittiğiniz yerler, biriktirdiğiniz anılar, neler yaptığınız kalacak aklınızda. Bu yüzden hani paranızı, enerjinizi buna harcamanızı tavsiye ederim. Yani paranızı başka şeylere harcayın. Gidip özel yurda 10 bin lira vermeyin bence. İkinci olarak şunu söylemek istiyorum ki Bursa'da ulaşım gerçekten çoğu şehre göre çok kolay ve her yere bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Mesafeleri gözünüzde büyütmeyin. Mesela üniversitenin bulunduğu kampüsten merkeze gitmeye üşenenler var. Arkadaşlar 40 dakika falan sürüyor. Bu büyük bir mesafe değil. Ankara'da, İstanbul'da olsa insanlar okuluna 2 saatte, 3 saatte gidiyorlar. Hani bir yere gidecekseniz bir etkinliğe, bir gezmeye, bir yere bunlar böyle kafanızda çok büyüteceğiniz saatler değil ve metroda gidiyorsunuz. Zaten böyle serin oluyor, hızlı gidiyor. Bunun dışında mesela size bir sürü doğal yerler söyleyeceğim güzel. Bunlara gitmek de çok abartılı sürmüyor yani. Bir minibüsle iki vasıtayla falan gidebiliyorsunuz. Ve geldiğinizde ilk gittiğiniz yer muhtemelen Görükle olacak. Arkadaşlar Görükle'de hiçbir şey yok. İyi bilinen, iyi tanınan bir ortam değil. 4 senesini orada geçirip hiçbir şey yapmayanlar, Bursa'da yapılacak hiçbir şey yok, burada çok sıkılıyoruz bilmem ne diyenler var. Onlar sadece Görükle tayfa yani oraya bir tıkılmışlar, oradan hiçbir yere gitmiyorlar. Bu insanlardan olmayın. <laughs> Galiba diğer videomda bahsettim ama kısaca yine değineyim. Okulun kulüp olanağı geniş arkadaşlar. Spor kulüplerinden böyle kültür kulüplerine, işte ayrıca bölümlerin kulüpleri oluyor, yardım kulüpleri oluyor. Birçok farklı alanda kulüp var. Kesinlikle ben katılmanızı öneriyorum. Oryantasyon haftasında standları gezin. Ya İlla kafanıza göre bir kulüp bulursunuz. Hem bölüm dışından insanlarla tanışma şansı da elde edersiniz böylece.
Benim bizim okulda aktif olarak bulunduğum kulüpler, geçen sene yazılım topluluğunda yönetimdeydim. Sosyal medyalarına bakıyordum. Gerçekten bir sürü etkinlik yaptık. Hem yüz yüze hem online kamp bile yaptık böyle. Ona mesela bakabilirsiniz yazılımla ilgiliyseniz. Sonra Orienteering Kulübü yine en aktif kulüplerden biri bence. Bunların bir sürü etkinliğine katılmıştım ama çok fazla etkinlik yapıyorlar. Yani yetişemedim hepsine. Orienteering'in ne olduğunu bilmiyorsanız da zaten size söylerler. Ben bu tüm videoyu bununla geçirmeyeyim. Uluslararası Genç Gönüllüler Topluluğu'na katılmıştım. Onlarla bayağı işte paintball'a gittik. Bir okul duvarını boyamaya gitmiştik. Bir de Diriliş Öğrenci Topluluğu vardı. Onlarla da yine İznik gezisine gitmiştim. Böyle sabah namazı etkinlikleri falan oluyor. Onlara gitmiştim. Böyle çok farklı alanlardan bir sürü kulüp var. İlgi çekenlere üye olun. Zaten hani beğenmezseniz, aktif değilse sonra çıkabilirsiniz. Kulüplere üyelik de bedava oldu diye biliyorum son güncellemeyle. <laughs> Sonra asıl bahsetmek istediğim şeylerden birisi. Ben geçen sene daha çok böyle Bursa'nın daha bilinen yerleri, müzeleri, tarihi yerleri ve kafeleri falan geziyordum. Bu sene doğal yerlerini gezmeye başladım ve aman Allah'ım, hani gerçekten harika bir şehir. Sanki Türkiye'nin bir minyatürü gibi her şey var. Şelale var, dağ var, Uludağ var zaten, denizi var, koyu var, gölü var, ne bileyim ırmağı var. <laughs> Ya, harika bir şehir ve gitmeden bunları görmenizi çok isterim. Gerçekten doğa sporları ve doğa yürüyüşü için harika, muazzam biçilmiş bir kaftan yani. Ben gittiğim yerlerden sevdiklerimi şöyle koyayım, liste halinde bakarsınız. Buralar tabii birazcık daha şehrin dışında kalıyor, ilçelerde kalıyor ama çok uzak değil mesela. Bir saatte, 1,5 saatte gidebildiğiniz yerler çoğunlukla. Ve genelde üniversite metrosunun oradan kalkan minibüslerle, araçlarla gidebiliyorsunuz ya da işte metroyla aktarma yaparak. Özel aracınız yoksa, <laughs> özel aracınız varsa direkt onunla gidebilirsiniz zaten. Bu tarz yerlere mesela böyle şeylerle ilgili olan arkadaşlarınız varsa toplayıp bir grup şeklinde gidebilirsiniz. Piknik yapmaya gidebilirsiniz. Doğa yürüyüşüne gidebilirsiniz. Kamp malzemeniz varsa kampa gidebilirsiniz. Ama çoğu kişinin, özellikle de kızların, biliyorum ki çok fazla imkanı olmuyor. Çünkü tek başına gitmesi biraz tehlikeli bu tarz yerlere ve kafasına göre insan da bulamıyor. Ben de öyleydim. Bu yüzden çok güzel bir şey keşfettim. Bursa'da birçok böyle doğa yürüyüşü ve dağcılık kulübü var. Bunlar üniversiteden bağımsız, yani üniversite öğrencilerinin değil de biraz daha böyle büyük insanların oldu. Halka açık topluluklar oluyor genelde. Ama gerçekten çok güzel. Yani çok güzel yerlere götürüyorlar. Bu şelalelere, kanyonlara, ne bileyim Uludağ, göllere. Ve sadece çok cüzi bir miktar veriyorsunuz. Yol parasını veriyorsunuz. 150-200 lira civarı oluyor Bursa içi etkinliklerin ücreti sadece. Ve kalabalık gruplar halinde gidildiği için, oradaki insanlar daha tecrübeli olduğu için daha güvenilir bir ortam oluşuyor. Yani yolu biliyorlar, nerede dikkat edilmesi gerektiğini biliyorlar. Zaten bir ihtiyacınız olduğunda falan size yardım ediyorlar. Ve bu gruplar kamplar da yapıyor. Daha cüzi ücretlere yine. Eğer böyle kafanıza göre gerçekten doğa yürüyüşü yapabileceğiniz arkadaşlar bulursanız 2-3 kişi, 5 kişi olup böyle tarz kulüplerin etkinliklerine katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli oluyor. Tek de gidebilirsiniz tabii ki ama genelde insanlar ya arkadaşlarıyla geliyor ya işte ailesiyle geliyor falan.
Topluluğun devamı. Yani tek giderseniz de farklı bir deneyim olur. Ama arkadaşlarınızla giderseniz çok daha eğlenceli olur. Sadece ilk önerim, böyle bir doğa yürüyüşüne gidecekseniz bilgilendirme postu atıyorlar. O postlarda hani yazıyor mesela orta zor seviye, kolay seviye diye. İlk de bence kolay bir rotaya gidin. <laughs> Böyle çok zorlanıp da soğumayın. Ama çoğu insanın seveceğini düşünüyorum ya da en azından hayatında bir seferlik farklı bir deneyim olacağını. Biz böyle arkadaşlarımla bir başladık. Bir kere gidelim bakalım nasılmış diye. Gerçekten bırakamadık, böyle pazar günü oluyor etkinlikleri. Gidebildiğimiz hepsine gidiyoruz ve çok güzel geçiyor zaman. Tabii bunlara nereden ulaşacaksınız bu kulüplere? Ben böyle bildiğim dağcılık, doğa yürüyüşü kulüplerin hepsini bırakacağım şuralara. Bunları takip edin. Bunlar zaten etkinlik öncesinde post atıyorlar. Posttaki numaraya ya da Instagram sayfasına DM atarsanız zaten yürüyüş hakkında bilgi vereceklerdir. Ve o yol ücretini yatırdıktan sonra da gidebiliyorsunuz. Sizi servisle alıyorlar, götürüyorlar hani direkt. Hani ulaşım bayağı kolaylaşmış oluyor. Bunun gerçekten altın değerinde bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Bence çoğu kişi bilmiyor ve mesela ben çok gezen bir insan olduğum için hep soruyorlar nasıl gidiyorsun, oraya nasıl gittin, buraya nasıl gittin. Çoğunlukla bu kulüplerle gidiyoruz arkadaşlar. Buna bağlantılı olarak yine bilmediğinizi düşündüğüm bir şey. İzci olabilirsiniz arkadaşlar. Yani izci gönüllüsü olabilirsiniz. Aslında hani yaşınız biraz daha büyük olduğu için o küçük izcilerden olamıyorsunuz. Ama Bursa yine izcilik için de güzel bir yer. Çünkü dediğim gibi çok fazla doğal alanı var, kamp alanı var. Galiba 4-5 tane de izcilik kulübü var. Ve ben de bir kulübe girdim. Yani bu sene yeni başlayacağım. İlk defa deneyimleyeceğim. Deneyimleyince size videoda çekerim. Ama şu an bildiğim kadarını söyleyeyim. Türkiye İzcilik Federasyonu TİF'in sayfasına girdiğinizde orada il temsilcilerinin numaraları oluyor. Orada Bursa il temsilcisini arayıp bilgi alabilirsiniz. Zaten o telefonda size daha detaylı anlatır. Sonra lisans çıkarttırıp izci gönüllüsü oluyorsunuz ve bağlı olduğunuz kulüple beraber kamplara gidiyorsunuz. Bursa içinde kamplar oluyor. Bursa dışında da kamplar oluyor başka şehirlerde. Ve eğer izci lideri eğitimlerini alırsanız da izci lideri de olabiliyorsunuz sonrasında. Bunu detaylı olarak il temsilcisi abiyle görüşürseniz zaten size güzelce anlatıyor. Bu da aklınızda bulunsun, bence güzel bir fırsat. Sonra ben Bursa'nın insanın kendini geliştirmesi için böyle ilgi alanlarına, hobilerine yönelmesi için gerçekten fırsatları çok olan bir şehir olduğunu düşünüyorum. Mesela Bursa Belediyesi'nin BUSMEK kursları var ve bu çoğu semtte var yani. Bu BUSMEK kurslarında böyle enstrüman çalmadan işte dikiş, nakış, yabancı dil, tiyatro, seramik bir sürü farklı alanları var. BUSMEK kursları diye aratırsanız bulabilirsiniz. Bunun dışında eğer KYK'da kalıyorsanız KYK'nın da kursları oluyor arkadaşlar. İşte resim kursu oluyor, İngilizce kursu oluyor, tiyatro kursu oluyor. Böyle çok farklı alanlarda yurdun da kursları oluyor. Sadece o saatleri ayarlamanız lazım. Bunların duyurusu yapılıyor, asılıyor koridorlara falan. Bu da bence güzel bir fırsat çünkü tamamen ücretsiz. BUSMEK kursları da ücretsiz. Bu yurt kursları da tamamen ücretsiz ve ben hani mesela başta şey düşünüyordum. Aa, işte ücretsiz kurs dandik olur falan diye ama resim kursunda yaptıklarına baktım. Sene sonunda sergilediler. Gerçekten çok güzel şeyler yapmışlar ve malzemeleri falan da hani yurt veriyor.
Çok iyi olduğundan bahsetmişti. Bunları değerlendirebilirsiniz. Başka bir önerim, gençlik merkezlerine üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu Bursa ile ilgili değil, diğer illerde de üye olabilirsiniz. Benim geç fark ettiğim bir şey. Eğer birinci sınıf olsam muhtemelen üye olurdum. Ne yapıyorlar? Gençlik merkezlerinde gönüllü olduğunuzda da farklı uygulamalar oluyor. Onların kariyer etkinlikleri oluyor, geziler oluyor. Yine böyle küçük çocuklarla falan yaptıkları farklı etkinlikler oluyor. Ben GSB'nin gençlik kampına gittim bu yaz ve o da hani gençlik merkezleriyle bağlantılı bir uygulama biraz. Sonra öğrendim ki bu gençlik merkezlerine gönüllü olup böyle neredeyse Türkiye'yi gezenler varmış. Bir sürü farklı projelerle şehir gezileri oluyor. Tamamen bedava. Bunlar da gençlik merkezine üye olanlara daha öncelik tanınıyormuş. Zaten onların daha çok haberi oluyor. Zaten oraya gittiğinizde de orada gönüllü olanlar size anlatacaktır neler yaptıklarını. Bizim Uludağ Üniversitesi'nde bir tane genç ofis var. Diğer birçok semtte de var sanırım. Yani size yakın olanı bulup gidip konuşup bilgi alabilirsiniz. Bunu da tavsiye ederim. Birinci sınıf olsam yapardım kesinlikle. Sonra bir tane yer önerisi yapacağım. Şadırvanlı Han Eğitim Akademisi. Bu da sonradan bu sene öğrendiğim bir yer. Burada böyle farklı konularda seminerler oluyor arkadaşlar. Hem gidip ders çalışabilirsiniz hem de o seminerlere katılabilirsiniz. Ben bu sene böyle kültürel anlamda daha fazla böyle seminere, etkinliğe, konuşmaya katılmak istiyorum. Instagram sayfası var, aşağıda bırakırım. Böyle ilginizi çekerse konular hani oraya da gidebilirsiniz konuşmaları dinlemeye. Bir de ben bu sene KPSS'de çalışacağım için inşallah böyle güzel çalışma mekanları arıyorum ve fazla var Bursa'da tabii, yine öğrenci şehri olduğu için. Bunlardan birazcık bahsedeyim. Öncelikle zaten Uludağ Üniversitesi'nin kütüphanesi var. Çok büyük bir kütüphane ve güzel kütüphanemiz. Ben seviyorum. Ama devamlı oraya gidince birazcık sıkıyor. O yüzden size bulduğum farklı yerleri de söyleyeceğim. Ya Görük'te de Gençlik Evi ve Gençlik Merkezi var. Bunlar da zaten gelince ilk gördüğünüz yerlerden olur. İşte kütüphane doluysa o taraflara gidiyorlar. Orası da dolabiliyor bazen. Bunlar harici bir de ben böyle kütüphane ve kitap kafeler buldum. Şuraya listelerini bırakayım. Hani aklınızda bulunsun. Farklı bir yerde ders çalışmak isterseniz onlara da gidebilirsiniz. Genelde heykel civarında falan bulunuyorlar. Hani birazcık yol gitmeniz gerekiyor ama farklılık isteyenler için güzel bence. Başka bahsedebileceğim bir şey, Bursa'da bol bol tiyatro da oluyor arkadaşlar. Bir Tayyare Kültür Merkezi var sanırım. Oradakilere gitmiştim. Bir de Ahmet Vefik Paşa var galiba. Ahmet Vefik Paşa'dakiler daha uygun bütçeli oluyor tiyatrolar. Tiyatrolar içinde işte belli sayfaları takip edip ilginizi çeken oyunlar geldiğinde gidebilirsiniz bir etkinlik önerisi olarak. Son olarak da Bursa'daki etkinliklerden haberdar olabileceğiniz sayfaları takip etmenizi öneriyorum. Biz gittiğimiz çoğu yere etkinliği, böyle ücretsiz aktiviteyi böyle sayfalardan buluyoruz. Onları şuralara bırakırım. Özellikle Mekandan Bol Ne Var diye bir sayfa vardı. O yeni açıldı. Geçen seneki videomda yoktu. Bayağı iyi yani onların tavsiyeleri, ona bakabilirsiniz. Sonra beni takip edebilirsiniz. Kendi hesabımı da şuraya bırakayım. Ben de gezdiğim, gördüğüm yerleri, böyle doğa rotalarını falan paylaşmayı seviyorum. Beni takip edebilirsiniz. Yine sorularınız varsa zaten bana oradan sorabilirsiniz. Bir de belediyelerin sayfalarını takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten belediyelerin böyle gençlere yönelik güzel etkinlikleri oluyor. Mesela biz Yıldırım Belediyesi'nin Yaz Akademisi kapsamında yaptığı böyle derslere, seminerlere katıldık. Ve tamamen hani belediyenin sayfasını takip ettiğimiz için haberimiz oldu. Yıldırım'da oturan ve haberi olmayan arkadaşlarımız vardı. Hani diyorlar siz bunları <laughs> nereden öğreniyorsunuz diye. Sonra mesela geçen Mudanya Belediyesi'nin Göktaşı Gözleme etkinliği vardı. Ona katılmıştık.
Ne bileyim işte başka belediyenin konseri oluyor, kursları oluyor, geziler oluyor. Bunları kaçırmamak için bence belediyenin sayfalarını da takip edin. Bir de Bursa Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kulübü sanırım. BBB Bursa böyle bir şey vardı. Bunlar da gençlere ücretsiz geziler düzenliyor. Onları da takip edip başvurabilirsiniz gezilere. Bir de değişik bir şey daha önereceğim. Eğer Uludağ Üniversitesi'ndeyseniz ya da bilmiyorum Bursa Teknik'ten de gelebilirsiniz. Yabancı öğrenci topluluklarının kültür günü, kültür gecesi etkinlikleri oluyor. Mesela biz Afrikalı öğrenci topluluğuna gitmiştik. İşte Kazakistanlı öğrenci topluluğuna gitmiştik. Bu etkinliklerde kendi böyle işte yöresel danslarını ediyorlar. Böyle öyle küçük gösteriler hazırlanıyor. Bazen öyle kendi yöresel ikramlıklarından falan da veriyorlar. Bence çok farklı ve güzel etkinlikler oluyor. Çoğu kişinin bildiğini sanmıyorum Uludağ Üniversitesi'ndeki. Benim yakın arkadaşım Afrika topluluğunda yönetimde. Onun sayesinde biliyordum. Yani Afrikalı öğrenci topluluğu etkinliklerine hep gidiyorduk. Bu da mesela böyle yabancı öğrencilerle tanışmanız için ya da en azından farklı kültür görebilmeniz için bence çok iyi bir fırsat böyle, hem de eğlenceli oluyor. Bütün yabancı öğrenci toplulukları yapıyor. Ne bileyim Orta Asyalılar da yapıyor, Afrikalılar da yapıyor, Balkanlı öğrenciler de yapıyor. Bunlara hep denk gelirseniz gidebilirsiniz. Zaten kampüse afiş asıyorlar etkinlik zamanına yakın. Bir de hani standlar açıldığında da öğrenci topluluklarına gidip işte sizin böyle bir kültür günü etkinliğiniz olacak mı, ne zaman olacak diye sorarsanız da söylerler size. Bakayım her şeyden bahsetmiş miyim not aldığım. Evet, bahsetmişim. Bu kadardı. Bursa'ya öğrenci olarak geleceklere böyle hem bir hoş geldiniz demek hem de yapabilecekleri şeylerin böyle çeşitliliğini göstermek için bir video çekmek istedim. Çoğu insanın bunlardan gerçekten haberi olmuyor. Bomboş geçiriyor 4 senesini ve gidiyor. Ya siz öyle yapmayın. Hem gezi hem kültürel anlamda birçok şey deneyimlemeye çalışın. Umarım çok mutlu olursunuz Bursa'da ve burada unutulmaz çok güzel anılarınız olur. Genel öğrenci hayatıyla ilgili, üniversiteyle ilgili vloglar ve videolar çekmeye devam edeceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ve bu tarz videoları kaçırmamak istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz o zaman sonraki videolarda. Kendinize iyi bakın.